Demek korktuğunuz başınıza geldi. E komşular biraz ters çıktı. Sen de onlarla kapıştın herhalde.
Daha dur. Daha başıma gelecekler varmış.
<laughs> Sen de yani maşallah fitili uzun bırakılmış dinamit gibisin. Yani fitil yavaş yavaş yanıyor lokuma doğru. Hani fena patlayacaksın ama kime? Orası hala muamma.
İşte ben de sana o yanan fitilin kat ettiği yolu anlatıyorum.
E tamam. Neresindeyiz şimdi?
Şimdi bu lokanta olayında ön protokolü imzaladık. İsim hakkının da on bin lirasını ödedik.
Başınıza işi almışsınız. Ya açın artık şu iş yerini.
Ya ben de öyle zannediyordum. Giovanni'yi paketledik, İtalya'ya gönderdik. Bu iş bitti diyordum. Ama meğer bitmemiş. Onun Türkiye temsilcisi çıktı karşıma. Ne zaman gelir şimdi eşyalar? Ya onu biraz öne çek be. Bak şimdi mekanı açacağız. Her şey hazır. Ha? Tamamdır. Aslansın. Hadi görüşürüz. Kolay gelsin. Sağ ol.
Merhaba Haluk. Seni Yamaç Bey'le tanıştırayım.
Merhaba Haluk Bey.
Merhaba.
Ee, Yamaç Bey Pizza Perfecto'nun Türkiye temsilcisi. Ankara'dan geldi.
Ha, memnun oldum, memnun oldum. Şimdi eşyaları getirmeleri için konuştum. Yani dua et, üç gün sonra getireceklerdi, öne çektirdim.
Eşyalar derken mekanın dekorasyonu için olanları mı kastediyorsunuz?
He?
Eşyaları neye göre aldınız ki?
Keyfime göre. Gönül meşguldü, ben aldım.
Haluk olur mu öyle şey?
Ya merak etme, senin seveceğin türden şeyler aldım. Yani paradan da kaçınmadım bu arada.
Hayır, zevkine güvenmiyorum diye demiyorum ama işler öyle yürümüyor. Yamaç Bey, siz anlatır mısınız lütfen?
Bütün eşyalar, iğneden ipliğe her şey Pizza Perfecto'nun konseptine uygun olmalı. Alınanları iptal etseniz iyi olur Haluk Bey.
Ana.
Evet, iptal etmen lazım Haluk.
Ya bir dakika, bir dakika. Ya gönül laf etmesin diye gözümü karartıp en pahalı malzemeleri, en pahalı eşyaları aldım.
Keşke kendi kafana göre iş yapmasaydın Haluk. Dünyanın her yerinde aynı görsellikte oluyor dükkanlar.
Evet. Müşteri karşıdan dükkanın renginden bile buranın Pizza Perfecto olduğunu anlıyor.
Kapıya zaten eşek kadar yazacağız. Okuyup da anlasa olmuyor mu?
Üzgünüm Haluk Bey. Eşya alımını iptal etmelisiniz.
Evet Haluk, iptal etmen lazım.
Ben de bu yollardan geçtim Haluk Bey. Kuralları harfiyen uygulayarak ülkedeki master franchise oldum.
O yüzden temsilciliği bana verdiler.
Bana başarı hikayeni falan anlatma. Sizin pizzanızı satacağız. Adamların nerede yediğinin ne önemi var? İsterlerse bağdaş kurup yerler.
Haluk, aynı konsepti oluşturmak zorundayız.
İmzayı attık. Daha ötesi var mı?
Sadece ön protokolü imzaladınız. Bütün koşullar tamamlanıp satış aşamasına geldiğinizde sözleşme imzalanacak.
Neyse, o eşyaların iptaliyle ben uğraşırım da sen biraz dinlen istersen.
Ya bak. Biz ne güzel başka değişik bir renk olalım bu perfectoya ha?
Mümkün değil. Israr ederseniz Senyor Giovanni'ye rapor etmek zorunda kalırım.
Bu ne ya? Avrupa Birliği'ne mi giriyoruz?
Haluk, Haluk.
Gönül her şeyi peçeteden kürdana kadar Yamaç Bey'in istediği şekilde aldı. Her şeye çok masraf ettik diye şey diye düşündük bari hani taşınmayı ucuza getirelim dedik. Ben de hemen Edi ile Büdü'ye haber saldım. Yani bizim Hüseyin'le Şükrü.
Yakup, iki çay ve haysiyetli yorgunluk çayı olsun.
Adamlara bak. Utanmasalar dükkanı açacaklar. İşsizlik mesaisine sizin kadar erken gelenini görmedim.
Yorum yapma Yakup, çay yap. İşten geliyoruz. Hipodromda gün erken başlıyor. Galop izledik oğlum.
Atların form durumunu almak için kronometre tuttuk Yakup. Yorgunuz, tatava dinleyemeyiz.
Sizi gören de sırtlarında taş taşıyor zanneder. Bütün gün serseri mayın gibi boş boş dolaşıyorsunuz. Ne yorgunluğu bu?
Ukalalık yapma Yakup, çay yap.
Çay may yok. Sizden önce Haluk Bey uğradı, dükkanın oraya gelsinler dedi. Mal gelecekmiş.
Gördün mü Hüseyin abi? İlk seferinden memnun kaldı ki yine çağırıyor Haluk abi.
Kalacak tabii Şükrü. Nakliye bizim işimiz.
Gidelim abi.
Gidelim Şükrü.
Heh.
Kamyon geldi, birazdan taşıyacağız eşyaları.
Neyse, zor kısmı bitirdik. Çok yakında açarız artık dükkanı.
Ne o? Yamaç paraşütü gelmedi mi bugün?
Şöyle deme adama lütfen.
E, yalan mı? Tepemize paraşütle indi. Her şeye maydanoz oluyor.
E, maydanoz olmaya da devam edecek. Yani açana kadar dükkanı bizim ne olacak adam?
Tamam tamam. Eksik olmasın.
Günaydın Haluk abi. Bizi çağırmışsın.
Evet. Eşyalar taşınacak. Kamyon buraya girmedi. Arka sokakta bekliyor.
Hemen taşıyoruz Haluk abi.
Hüseyin'le Şükrü mü taşıyacak eşyaları?
Evet, ne olmuş?
O zaman aynı eşyalardan bir kamyon daha sipariş ver Haluk.
Neymiş o?
Niye mi o? Sizin evin eşyalarını taşırken her şeyi paramparça etmediler mi?
Ya tamam, çocuklar birkaç şey kırdı ama akıllanmışlardır. Şimdi çok dikkatliler.
Einstein der ki delilik sürekli aynı şeyleri yapıp her defasında farklı sonuç beklemektir.
Ya ne diyorsun ya?
Ne diyorum işte?
Of, başım ağrıdı gene ya.
Göreceğiz bakalım ne yapacaklar.
Ya bir şey olmayacak, ben sana garanti ediyorum ya.
Sanmıyorum ama neyse.